Yeni bir videodan herkese merhabalar. Şu anda Adana çıkışındayız. Evet, şu anda Volkswagen Passat sürüşümüze geçiyoruz. Ege ile son yolculuğumuzu da tamamladık. Bize Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün Cupra Leon incelemesi yapacağız. Aracımız iki bin yirmi üç model. Uzun kısa led farlarımız, led sis farlarımız, dönüşe duyarlı led sis farları, park sensörleri ve front asistimiz mevcut. Ön bölgede. Aracımızın yandan gördüğüm bu şekilde. Şu motorcu arkadaş sağ olsun video çektirmiyor sesten dolayı. Yan tarafta da benim Leon'u görüyorsunuz. Karşılaştırma videosu da çektim. O da yakında gelecek. Şöyle iki yüz yirmi beşe kırk on sekiz çift renkli çelik jantımız var arkadaşlar. Çok güzel bir görünümü var. Leon F R'da on yedi inç. kırk beş litre yakıt depomuz var. Cam tavanımız var. Köpek balığı antenimiz var. Bunlar orijinal. Arkada Cupra logomuz ve Cupra yazımız var. Park sensörlerimiz. Çift difüzörümüz var. Tabii ki bunlar orijinal değil ama görüntüsü çok güzel. Infinity led farlarımız var. Logodan bagajımız açılıyor. Burada da böyle bir tutamağımız var. Aracımızın arka kapısı bu şekilde. Gördüğünüz gibi deri dikişler var. Deri kol dayama, tek dokunuş cam açma ve kol tutamağımızda deri ve turuncu dikişli, çok şık. Arka koltuğumuzda bu şekilde. İçerisi siyah, tavan siyah, sportif koltuklar gerçekten çok şık duruyor. Gördüğünüz gibi üç bölgeli dijital otomatik klimamız, U S B C çıkışlarımız var. Büyük de bir şaft tünelimiz var. Ondan kaynaklı arkada üç kişi yetişkin oturması biraz zor olabilir. Şu an arkaya dik bir şekilde oturuyorum. Gördüğünüz gibi, e, diz mesafesi gayet yeterli. Baş mesafesi de iyi. Rahat oturunca da böyle baş mesafesi var. Kol dayamam da gerçekten çok rahat. Tavanı siyah olmasına rağmen aracın içi gerçekten güzel. Sportif koltukların arkadan görünümü bu şekilde. Aracımızın arkadan ön bölümünün görünümü de bu şekilde. Cam tavanımız da içeriği gerçekten ferahlatıyor. Elektrikli hafızalı koltuklarımız var. Yarı deri yarı kumaş spor koltuklarımız var. Burada da Cupra logosu var. Gerçekten çok şık.
Aracın içine geçiyorum. Şu an aracımızın içindeyiz. üç kollu deri direksiyonumuz var. Benim Leon'la aynı direksiyon. Gördüğünüz gibi logo farklı ve burada e, altın rengi detaylarımız var. Çok şık. Şurada direksiyon ısıtmamız var farklı olarak. Onun haricinde aynı. Şöyle gördüğünüz gibi otomatik far bölümü, ambiyans aydınlatma, e, araç gösterge ekranı ve multimedya ekranı. Multimedya ekranı Leon F R'a göre daha büyük. Öyle söyleyeyim. Bu bölüm aynı. Bunda da ışıklandırma yok. Evet. E, normalde eksi olarak bunu söylüyordum benim F R'da. Bunda da ışıklandırma yok. Şöyle kablosuz şarj ünitemiz var. Şurada da auto hold'umuz var. Manuel elektrik şey, el frenimiz var. E, bir de auto hold'umuz var. Şurada da merkezi kilidimiz var. Şurada yedi ileri D S G vitesimiz var. Kontrol, vites kontrol olarak geçiyor yani. Bunun herhangi bir vites topuzu yok. Şurada da iki tane bölme var. Ortalı olması çok güzel olmuş. Golf sekizlerde tek tarafa yığdırıyorlar. Hani ben onu beğenmiyorum. Şurada start stop tuşumuz var. Benim Leon'da bu yanıp sönüyor. Ee, kalp atışı gibi. Bunda öyle bir şey göremedim. Bir kapıyı açayım. Evet, bunda da varmış arkadaşlar. Bakın yanıp sönüyor. Bunda da aynı şekilde var. Ambiyans aydınlatmamız bu şekilde gördüğünüz gibi değiştirebiliyorsunuz. Araç e, gö- yani görüntü olarak bu şekilde. Şimdi kısa da bir sürüş yapayım size. Ben aktarayım araçla ilgili düşüncelerimi, bilgilerimi. Seat Leon sürüşümüze geçiyoruz. Aracımızda geri görüş kameramız var. Bu opsiyon olarak sunuluyor arkadaşlar. Ee, benim en çok merak ettiğim sürüşe başlamadan önce e, görüntüm umarım iyidir. Cam tavanımızı da kapatalım. Ses gelmesin. Tavanı da kapatıyorum. Şöyle arkaya da bakalım müsait mi? Hmm, bunun süspansiyonu benim araçtan bir tık daha güzel arkadaşlar. Ee, <laughs> araba elektrikli olunca bir farklı geldi. Şöyle yapalım. Koltuklar elektrikli, ayarlaması çok daha güzel. Hemen View'den size ben e, burada gördüğünüz gibi navigasyonlu navigasyon orta ekrana yansıtabiliyorsunuz. Bu benim araçta yok. Gizli özellik yardımıyla açtırabiliyorsunuz. Leon, Leon F R'dan farkını söylüyorum. Ha, şu anda Cupra göstergemi açtım. Sizler bu şekilde daha iyi görebilirsiniz. Bu araç on sekiz inç jant olmasına rağmen benim on yedi Leon'a göre, yani hatta şöyle yapıyorum, daha iyi diyebilirim süspansiyonu. Çünkü lastikleri daha güzel benimkinden. Bende Nexen lastikler var. Bunda Bridgestone Turanza var. Turanza da sert bir lastik ama bundan daha iyi olduğunu düşünüyorum ben.
Şöyle. Şimdi e, az önce video başlangıcında Seat Leon sürüşümüze geçiyoruz demişim. Bir kafa karışıklığı olmuş. Cupra Leon sürüşümüze geçiyoruz arkadaşlar. Onu bir düzelteyim. Aracımız iki bin yirmi üç model, altı bin üç yüz altmış sekiz kilometrede. Ben bu araca göre yorumlarımı yapacağım. Ee, öncelikle aracım Cupra Leon. Ee, bütün opsiyonlar eklenmiş benim bildiğim kadarıyla. Geri görüş kamerasından işte ses sistemine kadar her şey ekli bu araçta. Olmayan bir şey yok. O yönden araç çok güzel. Dediğim gibi Leon'dan fark olarak tavanı siyah, sportif koltuklar var. Ve sportif koltuklar, e, şeye göre daha iyi sarıyor arkadaşlar. Normal Leon'a göre sarışı daha iyi. Süspansiyonunu da ben beğendim on sekiz jant olmasına rağmen. Bunun farkında ben lastikleri yoruyorum. Çünkü bunun lastikleri daha güzel. Şöyle bir bakalım. Gidişi de gayet güzel. Fazla basmıyorum. Yavaş yavaş gideyim. Sizde de bir P O V sürüş olsun bu araçla ilgili. Ee, ses sistemine bakmak istiyorum.
Eski dostlar, eski Kendi yarı sahasının ortalarından.
Ses açıp kapamayı buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Klimayı yükseltmeyi de buradan yapabiliyorsunuz. Ses sistemiyle ilgili çok bir fark anlayamadım ben açıkçası. Çok yüksek seslere çıkmadım ama çok da bir fark anlayamadım. Ama güzel bir ses sistemi var. Ee, gösterge ekranı çok güzel. Zaten kulakçıklar vites değiştirmek için bunda da mevcut. Şöyle buradan sola dönelim. Ambiyans aydınlatmamızı da açayım ben sizlere. Bu şekilde kırmızı ambiyans aydınlatmamız yanıyor. Hatta onunla ilgili şu beklerken şey yapalım. Nerede araç? Şöyle parlaklığını artık, heh, parlaklığını da arttırdım sizler için. Daha iyi bir görüntü olsun. Araç gerçekten çok şık arkadaşlar. Bu arada bunda on iki volt akü destekli mild hibrit var. Yani bu nasıl olduğunu size söyleyeyim. Araç kalkışlarda size destek oluyor ve yüz altmış kilometre hıza kadar yelken modunda kullanabiliyorsunuz. Ben şu an aracı, ayağımı gazdan çektim. Bakın devir saati sıfıra indi. Sağda eko gösteriyor. Zaten A C T motor olduğundan dolayı iki silindiri kapattı. Şu an şerit takip de aktif. Araç kendi kendine gidiyor yelken modunda. Yakıt yakmadan motoru kapattı. Elektrik desteğiyle gidiyor. Yelken modu yani bunun küçük bir hibrit, hani mild hibritin mantığı bu kısaca, öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Açıklaması bu şekilde. E, ortalama yakıt tüketimine bakalım.
Ee, gerçi bunda tur sayacı falan da var. Direkt araç hakkında bölümünden girelim ona. Sürüş bilgileri. Araç durumu. on beş nokta altı litre diyor. Uzun süreliye bakalım. on bir nokta bir litre arkadaşlar. Bu uzun süreli yakıt tüketim ortalaması. beş yüz on dört kilometrenin ortalaması. Büyük ihtimalle e, arkadaş Mustafa'ya teşekkür ediyorum bize aracını getirdiğinden dolayı öncelikle teşekkür edeyim. Biraz herhalde gazlamalı ve şehir içinde kullandığından dolayı bu civarda. Çünkü benim aracımda yedi nokta altı idi yanılmıyorsam ortalama tüketim. Mustafa'nın aracında da on bir nokta bir. Aynı motor, aynı şanzıman. sıfır yüzümüz sekiz nokta yedi saniye. Leon F R'da sekiz nokta beş saniye, sıfır nokta iki salise bir fark var. O da ağırlığından dolayı kaynaklandığını düşünüyorum. Bu araç bin üç yüz yirmi kilo civarında. Leon F R bin iki yüz seksen dokuz kilo. Ee, onun haricinde araçla ilgili e, diyebileceklerim bunlar. Kısa bir test sürüşü yaptım. Zaten detaylı test sürüşünü ben kendi Leon'umda yapacağım. Bunu bir görmeniz açısından ufak bir test sürüşü yaptım. Ee, süspansiyonun farkına bakmak istedim açıkçası. Süspansiyonda fark var mı diye. Herhangi bir fark da yok. Hemen hemen aynılar. on sekiz jant olmasına rağmen bu arada. Bu aracın süspansiyonu da çok güzel. Şöyle geri yerimize gidelim. Benim Leon da orada duruyor arkadaşlar. Karşılaştırmasını çektik bugün. Ve bunu da çekeyim dedim gelmişken. Şöyle yanaşalım. E, kısaca arkadaşlar diyebileceğim benim bunlar. E, soracağınız sorular varsa yorumlarda yardımcı olmaya çalışabilirim. Aracın sahibi de arkadaşımız zaten size yardımcı olur. E, benim diyebileceklerim bunlar. Aracımızı kapatıyoruz. Önce N'ye aldım? El frenini çektim. Park aldım. Şu an aracı kapatıyorum. Multimedya ekranını da bir size göstereyim şöyle. Yani büyük bir multimedya ekranımız var. Koltuk ısıtmamız var. Burada direksiyon ısıtmamız var. Araçla ilgili diyebileceklerim bunlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.